Belediyemizin çalışmalarından ben çok memnunum. Bizim mahallede e, bugüne kadar yapılan altyapıları bitmiş olan bütün sokaklarımın kilit taşı ve asfaltları tamamen bitmiş bulunmaktadır. Bundan önce e, Kakaş Camisi'nin arkasında mezbele bir yerimiz vardı. Orasını da yap dediler belediyemiz. Allah razı olsun. İşte önümüz bir tane sokağım kaldı. Laleli Sokak. Laleli Sokak'ta da seneye bu kanal boyunda bir çalışma yapılacak. Onun haricinde ben belediyeden bu sene almış olduğum hizmetlerden çok memnunum. Önümüzdeki sene yatırımlarda da belediyemizden e, fen işlerinden geliyorlar. Biz programı o zaman ne yapılması gerekiyorsa programı alıyoruz. Yapılan e, çalışmalardan ben belediyemizin çok memnunum. Teşekkür ederim.
Gayet güzel çalışmalar. E, taleplerimiz e, salgın döneminde e, daha dikkatli olunursa, virüsün yayılması e, biraz daha önlenirse bizim için güzel olmuş olur. Taleplerimiz bu kadar. Genel olarak e, çalışmalardan memnunuz. Belediye Başkanımız Alim Işık'a çok teşekkür ederiz.
Yapılan işlerden memnunuz. Gayet normal oluyor. Yani Alim Işık'a teşekkür ederiz. Bu kadar yani, başka bir şey yok.
Tabii şu anda bu temizlikler falan yapılıyor. E, kaldırımlar falan Allah var. Güzel yapılıyor. Memnunuz. E, inşallah bundan sonraki şeylerde de daimi yapı yapılmasını temenni ederiz.
E, mahallemizde çalışmalar güzel oluyor. Temizlik falan bakımından memnunuz. E, istek taleplerimizi muhtarlığımızı bildiriyoruz. Onlar da gerekeni yapıyor. Biz memnunuz açıkçası.
Yavrum çok güzel çalışmalar var. Bu konuda şimdi yalan söylemek günaha gireriz. Yalnız şu parklara bir çözüm bulsunlar ya. Bir tek onu söyleyeceğim. Neden derseniz onu bir hatırlatayım. Ondan sonra sorunuza devam edeyim. Bu çevredeki çok insan buralara affedersin köpeklerinin tuvaletini yaptırıyorlar. Çocuklarımız burada oynuyor. Eğleniyorlar.
Şu an değerlendiriyorum. Evet, güzel çalışıyor. Her yerimiz, mahallemiz temiz. Ee, süreç olarak daha böyle daha iyisi de olabilir. Biraz parklarımıza el atılması gerekiyor. Çocuk parkımız biraz iyi değil yani. Onun oyuncaklarla ne bileyim böyle çocuklar için daha kullanışlı hale getirmesi iyi olur. Bu kadar. Benim, benim için yani yaptıklarından şu ana kadar memnunum. Bu saatten sonra yapılması gerekenler daha iyisi olabilir tabii ki. Daha güzelleri de olabilir Kütahya'mız için.